Rabbimiz var. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyor. Elem te'lem ennallaha lehu mulkus semavati vel ard. Ey Resulüm, bilmez misin gökte ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. Tertil edelim. Elem te'lem ennallah, elem te'lem ennallah lehu mulkus semavati vel ard yu'azzibu men yeşâ ve yagfiru limen yeşâ vallahu ala kulli şeyin kadir. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ey Resulüm, ey Muhammed'im, bilmez misin? Elem te'lem ennallaha lehu mulkus semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ın olduğunu bilmez misin? Yani şu demektir. Biz Allah'ın mülkündeyiz. Mülk O'nundur. İrade O'nundur. Kudret O'nundur. Meşiyet O'nundur. Onun izni olmadan yaprak bile düşemez yahu. Bunu bilmez misin ey Resulüm? Hatırlatıyor. Mülk O'nundur. Bizi yoktan var ettiği gibi bir daha öldürüp diriltmeye kadir olduğunu bilelim ve idrak edelim. Elem te'lem ennallâhu lehu mulkus semavati vel ard. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Yüce Allah'ın olduğunu bilmez misin? İşte o senin Rabbin ey Resulüm, senin Rabbin <clears throat> yuazzibu men yeşâ, dilediğini azap eder. Dilediğini. Tamam mı? Çünkü kendi yarattı. Ama ve yagfiru limen yeşâ, ve dilediğini affeder. Affeder. Geçenlerde bir abimiz Ümre'ye gitti. Kötü bir yerde çalışıyor. Yaş 50, benden büyük. Yaş 55 küsür. Hocam diyor, günahlarımı temizledim. Ama Türkiye'ye dönünce aynı tas, aynı hammam, aynı işte çalışıyor. Nereden biliyorsun Allah senin günahını affettiğini? Ha? Nereden biliyorsun? Hiç ibret almadın mı? Kabe etrafında tavaf ederken, Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i ziyaret ederken hiç düşünmedin mi ya? Günahlarımı böyle böyle hayal etmedin mi ya? Her an ölüm geleceğini düşünmedin mi ya? Nasıl? Hocam benim Allah günahlarımı affetti.
Hayır, öyle deme. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ Allah diyor. Nasıl hüküm veriyorsun? Nereden biliyorsun affettiğini? Affettiğin bir alameti var. O da tövbedir. Günahlarından arınacaksın. Günahlarından tövbe edeceksin. Ömreye gitmeden önce aynı iş, döndükten sonra aynı iş. Bu ne ya? Bu ne pehriz? Bu ne lahana turşusu ya? Tabiri caizse. Yok. وَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ. Allah dilediğini affeder. Boşuna ömre gitme. Evet. Ömrekten, yani ömreden gayen tövben. Tövben. Tövbe yok, pişmanlık yok. Aynı iş olmaz. Olmaz. Kendi kafanıza göre hüküm vermeyin Allah diyor. مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. مَا لَكُمْ. Vallahu ala kulli şeyin kadir. Madem ki o her şeye kadirdir, o zaman dilediğini affeder ve dilediğini azap eder. Tamam mı? Her şey kadirdir.